Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda 12. Dünya Satranç Şampiyonu Anatoly Karpov'un dünyaya karşı oynadığı bir güzel maç inceleyeceğiz. Şimdi bu maça geçmeden önce Anatoly Karpov hakkında biraz bilgi vereyim size. 12. Dünya Satranç Şampiyonumuzdur. 1951 yılında Rusya'da doğmuş sevgili arkadaşlar. 4 yaşında satranca başlamış ve 15 yaşında Rusya'nın en güçlü satranç oyuncusu haline gelmiş bir ustattır. Şimdi günün dünya satranç şampiyonu Bobby Fischer'la ünvan maçı oynamaya hak kazanmış bir oyuncu. Yalnız Bobby Fischer Karpov'la ünvan maçı yapmayı reddetmiştir. Bu yüzden FIDE yani Dünya Satranç Federasyonu Karpov'u final maçı yapmadan dünya şampiyonu ilan etmiştir. O günün satranç otoriteleri bunun iyi güzel olmadığını, Karpov'un satranç şampiyonu olmadığını hak ettiklerini düşünen düşünceleri daha sonra Karpov katıldığı bütün büyük turnuvalara ezici bir üstünlük sağlayarak gerçek şampiyon olduğunu ispatlamıştır. Ve gerçekten Karpov'un oyun stili diğer dünya şampiyonlarından daha savunma ve defansif ağırlıklı olduğunu görüp ardından rakibi hızlıca bozguna uğratacak ataklarla çok güzel bir şekilde maç kazandığını görüyoruz. Yani sağlamcılığın adresiydi Karpov. Şimdi 1996 yılında tüm dünyayla maçını inceleyeceğiz. Dünyanın hamleleri nasıl oluyordu onu da kısaca size bahsedeyim. Bu internet maçı bir gün süre veriliyordu. Dünyadaki bütün satranç severlerden beyazlar tabi dünya olacak, siyahlar Karpov olacak şekilde dünya oylarını hamleler şeklinde gönderiyordu. Ve en çok oyu alan hamle dünyanın oyu sayılıyordu. Şimdi o maça bakalım. Dünya beyazdı. Dünyanın oyu ilk hamlesi E4'tü. Karpov'u bilenler Caro-Kann savunmasını sıklıkla tercih ettiğini bilirler. Caro-Kann savunmasının ilk hamlesi C6. Dünya D4 ile devam etmiş. Karpov D5 ile. Burada dünya at C3 ile atını merkeze getirmiş. Karpov piyonları merkezde değiştirmiş. At ile almayla devam edilmiş. Şimdi burada at D7 arkadaşlar Caro-Kann savunmasında Karpov varyantı diye tarihe geçmiş. Karpov bu varyantı kendi geliştirip ve dünyaya katkı sağlayan bir oyuncu olarak da ekranlarınızda arkadaşlar. Şimdi bakalım kendi varyantında nasıl oynayacak Karpov. Beyazlar burada atını F3'e gelerek devam ediyor.
Karpov diğer atını F6'ya getiriyor. Şimdi burada beyazlar filini D3'e getirerek gelişimini devam etmeye çalışıyor. Karpov atla atı alıp fille aldıktan sonra diğer atını oyuna getirip tempoyla fili istediğini söylüyor. Fil D3'e giderken arkadaşlar diğer filini de G4'e getirerek atı açmaza alıyor. Şimdi burada tehdit, Karpov'un tehdidi fil çarpı F3'ten sonra vezirle D4 piyonunu almak arkadaşlar. Bakın vezirle D4 piyonunu almak. O yüzden dünya burada C3 ile piyonu korumayı tercih ediyor. Karpov gelişimine E6 ile devam ediyor ki fili oyuna girsin. Dünya burada gelişim hamlesi olan roku seçiyor arkadaşlar. Karpov da filini E7'ye getirip gördüğünüz gibi çok sağlam bir stil. Sade ve sağlam. Daha sonra atak kısmına geçecek. Önce gelişimini yapıyor Karpov. H3 ile Karpov'un fili isteniyor. Şimdi bu fil ata vurulmaz arkadaşlar. Karpov da vurmayıp H5'e gelerek açmaz tehdidini devam ettiriyor. Beyazlar gelişimini fil F4 ile devam ettiriyor. Karpov da burada rok atarak gelişimini tamamlıyor. Beyazlar kalesini E1'e getirerek devam etmiş. Burada Karpov da vezirini B6'ya getirip bakın kalelerin birbirini görmesini sağlamasının yanında B2 piyonuna da saldırıyor. Beyazlar burada B3 sürerek C3 piyonunu zayıflatmamak adına kaleyi B1'e gelerek B2 piyonunu koruyor. Karpov şimdi artık saldırmak için yeterli konumu elde etmiş. Bakın C5'te merkezdeki piyona saldırıyor. Burada beyazlar alıyor ve Karpov filiyle alıp arkadaşlar bakın vezir fille gördüğünüz gibi F2'ye saldırıyor. Burada beyazlar file 3 geri gelmek zorunda hissediyor kendisini. Şimdi burada Karpov sizce ne yapmıştır? Fili mi almıştır yoksa tabii ki hayır, kalesini gelmiş D8'e ve açmaza alıyor gördüğünüz gibi fil ve veziri. Şimdi burada beyazlar fille fili alıp vezirle aldıktan sonra vezir E2'ye gelerek açmazdan çıkmayı başarmışlar. Yalnız Karpov'un güzel bir hamlesini kaçırdığını görüyoruz. Sizce Karpov burada ne yapmıştır arkadaşlar? Üçlü bir baskı saldırı hamlesi var. Veziri bakın D5'e gelince arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Hem vezir ve kaleyle file basıyor. Hem vezir ve fille ata basıyor. Bir de A 2'ye bastığını görüyoruz. Burada dünyanın oyunu kurtaracak tek bir hamlesi var. O da fil C4 ile Veziri istiyor. Burada Karpov veziri kaçmayıp fil F3 ile rakibin vezirini ateş ediyor. Eğer vezir fili alırsa bakın C4'teki fil boşta kalıyor sevgili dostlar. O yüzden burada dünya şah kanadını açmak zorunda kalıyor. Karpov amacına ulaştı. Şahın kanadını zayıflattı. Şimdi vezirini hem kaçıyor hem şah çekerek tempo sağlıyor. Burada şahın gidebileceği en etkili yer dünya şahı H2'ye gelerek oynuyor. Karpov vezirinin yerini güzelleştirip veziri H4'e geliyor sevgili dostlar. Bakın vezir teprenemez çünkü F2 istekte ve C4'e saldırıyor. Burada beyazlar da açık G dikeyini ele geçirmek için kaleyi G1'e geliyor ve bakın tehdit de ileride G7'ye saldırmak. Karpov çok sağlam bir oyuncu dedik ya, gerçekten daha bela gelmeden tedbirini alıyordu ve burada G6 sürerek daha bir saldırı yememişken savunmasını sağlıyor Karpov. Şimdi beyazlar burada kötü konumda kalan kalesini D1'e getirerek merkezde ben de varım diyor. Burada Karpov önce bir vezirle şah çekmiş. Bakalım ne yapacak? Beyazların dünyanın nabzını ölçüyor. Şimdi burada şahın gidecek tek bir iyi bir yer görmüş kendisine. H1'e ve burada tekrar eski yerine gitmiş. Beyazlar beraberlik, yani dünya Karpov'a karşı beraberlik isteğini sunmuş. Tabi Karpov burada kabul etmeyip dünyayı yeneceğim demiş ve kaleyle D1'i almış arkadaşlar. Burada vezir alınamaz çünkü F2 gideceği için kaleyle almış. Şimdi burada Karpov artık saldırı hamlesi sayılan at H5 ile ardından F4'e gelip hem E2'deki veziri isteyip hem de H3'ü tehdit ediyor. Beyazlar burada kaleyi D4'e gelerek vezir istiyor. Tabi burada at F4'ü engelleyen bir hamle değil. Bakın at F4 ile tekrar vezir istiyor ve kale ata vurduğunda kalite kazanıyor. Beyazlar tek hamle hem vezirini kaçıp hem de F1'e gelip H3'ü korumakla güzel bir hamle buluyor. Şimdi burada Karpov artık oyuna girmesi gereken taşını oyuna getiriyor arkadaşlar. Bakın burada kale ile C4'teki file ateş ediyor. Dünya burada B3 sürerek fili sağlamlaştırıp hamle yapıyor. Burada tabi Karpov'un çok etkili B5 hamlesini kaçırıyor dünyanın oy veren en iyi oyuncuları. Tabi B5'ten sonra fille almak zorunda ve Karpov'dan çok güzel bir kale C3 hamlesi. Tehditleri görüyoruz bakın. C1 ardından veya F3'e de saldırabiliyor. Şimdi her ikisini koruyacak bir hamle yapıyor burada. Fil E2 ile devam ediyor. F3'ü vermesin diye. Burada E2'ye saldıran, bakın atla alabiliyor ama vezir koruyor. Karpov kale C2 hamlesiyle çok güzel bir hamle daha yapıyor sevgili dostlar. Şimdi burada bu fili kaçamıyor. Kaçarsa kale ile F2 alıp vezir düşecek. O yüzden burada kale E4 zorunlu ve Karpov'u oyunu bitiren kale fedasıyla dünya terk ediyor arkadaşlar. Neden terk ediyor? Çünkü vezir istekte ve vezir alamaz. Aldığında da bakın vezir alsa hemen iki hamlede mat olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada dünya vezirle kaleyi almadan terk etmiş. Evet, gördüğünüz gibi 12. Dünya Şampiyonunun dünyaya karşı kazandığı güzel bir maçı hep birlikte izledik sevgili dostlar. Bir başka satranç videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgilerimle, saygılarımla.